Home plus cadı kuzeni gelir. Kızım senin kuzenin gelecekti. Elif kuzenin. Ne? Anne ben o cadı kuzenimi istemiyorum. Her şeyimi kırıyor. Bazı eşyalarımı da eve götürüyor. İstemiyorum onu. Kızım bak o geldiğinde böyle şeyler söyleme. Çok üzülür. Annesiyle gelecek. Of anne ya ben istemiyorum. Hiç kimse gelmesin. Annesi gelirse gelsin ama kızı gelmesin. Kızım şımarıklık yapma. Of anne ya beni sevmiyorsun. Hep gıcık kuzenlerimi getiriyorsun. Cadı kuzenlerimi getiriyorsun. Kızım birazdan gelirler. Of anne ya. Kızım otur şurada gelince karşılayalım. Of anne ya istemiyorum onları. Aa anne burası galiba onların evi çok büyükmüş. Evet kızım çok büyük. Hadi girelim. Sakın yaramazlık yapma içeride olur mu? Hayır bunu tamam diyemem anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa Zeynep. Ne oldu? Niye bana böyle kırgın davranıyorsun? Bir şey mi yaptım yoksa ben sana? Kızım arkadaşını odana götür oyun oynayın. Tamam anne ya. Of. Cadı kuzenim gelmiş ya. Ya bana cadı deme ya. Ben cadı değilim. Ve hep senin oyuncaklarının hepsini kıracağım. Hepsini de alacağım. Göreceksin. Hiçbir şey yapamazsın. Kızım yaramazlık yapma. Tamam anne ya. Of. Kardeşinin odasını dağıtalım mı? Hayır ya. Daha yeni topladı o. Sakın dağıtma. Bak seni bu sefer döver. Hiçbir şey yapamaz. Nasıl dağıtıyorum görsün günü bak. Atacağım şunu yere. Bunu da atacağım. Sonra şunu da atacağım. Bunu da atacağım. Sonra bunu da atacağım. Ya yapma, birazdan gelir. Ders çalışmaya gelecekti. Yapacağım yapacağım. Gelsin de görsün. Sen yaptın diyeceğim. Ne oluyor burada? Kim yaptı odamı böyle? Sen yaptın yoksa değil mi? Cadı kuzeni gelmiş ya. Nasıl yaparsın ya? Topla. Anne, anne gelir misin? Tamam oğlum, geliyorum. Ne oldu çocuklar? Anne odamın hali ne ya? Evet çocuklar, bu odanın hali ne? Kim yaptı? Anne ya Zeynep yaptı. Her şeyi bu yaptı. Kızım ben sana yaramazlık yapma demedim mi? Anne herkesin ortasında kızma bana. Kızım çabuk eve gidiyoruz. Bu kadar yaramazlık yeter sana. Tamam anne lütfen bir daha yapmayacağım. Bu seferlik. Daha yeni gelmiştim.
Zeynep'in odasına bakacaktım. Bak sakın bir daha dağıtma odalarını. Şimdi topla burayı. Hayır ya, ben mi dağıttım, o dağıttı. Hayır ya anne, yalan söylüyor, ben dağıtmadım. Evet kardeşime inanıyorum. Hiç o benim odamı dağıtmaz. Herhalde sen dağıttın. Ya anne ya, her geldiğimde suçu bana atıyorlar. Tartışma istemiyorum. Odayı toplayın. Biz aşağıdayız. Ne kadar yaramazlar ya. Evet ya, çocuk. Yeni nesil çocukları. Topla bakalım odayı. Evet, toplayacaksın odayı. Toplamayacağım. Toplamayacağım. Yoksa ben acıyamayacaksın. <laughs> Topla yoksa seni döveriz. Gel kardeşim, saçından çekerim. Sen bu taraftan, ben bu taraftan. Ay ya, saçımı bırakın. Saçım, saçım. Bir daha yapacak mısın? Hayır, bir daha hiç yapmayacağım lütfen. Tamam kardeşim, siz onun odaya gidin. Ben bu odayı toplarım. Tamam, sakın benim odamı dağıtma. Dağıtırsan görürsün. Ne kadar güzel bir odam varmış. Burada oturacağım. Ve her yeri dağıtacağım. Siz bana orada saçımı çektiniz değil mi? Ben de senin her şeyini dağıtırım. Oo. Ponilerinden birinin ikisini de eve götüreceğim. Sonra kıyafetlerini atacağım. Sonra tablolarını atacağım. Ya ne yapıyorsun? Atma ya. Niye atıyorsun? Kardeşim gel yine dövelim onu. Ya benim işim var, gelemem. Bak kardeşinin işi de var, gelemiyormuş. Oyuncaklar da benim, eve götüreceğim. Oo, camı değişin. Sen yine ne yaptın? Kardeşimin oyuncaklarını bırak. Ya gel buraya. Kardeşimin oyuncaklarını bırak. Kar- kardeşim ya oyuncaklarımı bırakmıyor. Odamı seninki gibi dağıttı. Çabuk ver. Ya vermeyeceğim. Kaçtım. Ben vermeyeceğim. Kaçtım. Ver çabuk oyuncakları. Anne ya. Oyuncaklarımı eve götüreceğim diyor. Kızım götürsün. Alt tarafı iki tane oyuncak. Hayır anne, izin vermiyorum götürmesine. Onlar benim oyuncaklarım. Babam bana doğum günümde hediye etti. Kızım ben sana yeniler alırım. Gel aşağı. Tamam anne, geliyorum. Kızım niye bu kadar yaramazlık yapıyorsun? Anne ya bu oyuncakları çok beğendim. Bana hediye etti. Hayır ya, hediye falan etmedim. Ben oyuncaklarımı hediye etmiyorum. Çünkü onları bana babam doğum gününde aldı. Sana almıyor değil mi? Almıyor. <laughs> Kızım biz size al, bana, ben sana almıyor muyum? Alıyorsun ama babam almıyor. <laughs> Kızım çabuk yürü eve. Kızım oyuncaklarını da bırak. Bıraksın oyuncaklarımı, ver. Ver oyuncaklarımı. Vermeyeceğim. Bu da benim oldu. Ya anne versin. Tamam kızım, bir tane kaldı zaten. O da onun olsun. Hadi biz de gidiyoruz. Çok konuşamadık ama neyse artık. Bir daha hiç gelme sen. Annen gelsin ama sen gelme. Ya kızım nasıl böyle konuşursunuz ya? Bir daha hiç gelmeyeceğiz bu eve. Kızım ne yaptın? Niye bu kadar yaramazlık yaptın? Ben sana girmeden yaramazlık yapmayacaksın demedim mi? Anne ama onların odasını falan da dağıttım. Oh canıma değsin. Onlar her geldiklerinde benim oyuncaklarımı dağıtıyorlardı. Kızım onlar daha bizim evimize hiç gelmemiş ki. Of anne ya, hadi gidelim. Videomuzun da sonuna geldik. Cadı kuzeni ne yaptığını gördünüz. Bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.